Şey koymayacağım mı şuraya lamba?
<laughs> Kayıt.
Sorgudaymış gibi.
Evet. Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyi misiniz, nasılsınız?
<laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Bugün Orhan'ı biraz terleteceğiz. 20 tane soru hazırladım onun için.
Evet, 1000 tane soru içinden 20 tane soru seçtik arkadaşlar.
Muhteşem. <laughs> Terletmeye karar verdim Orhan'ı bugün.
Lütfen zor soru sorma. Çalıştığım yerlerden sor.
Hiçbirini göstermedim Orhan'ın soruların hiçbirini göstermedim. Şimdi sürpriz olacak bütün sorular.
Evet. Bu soruları sormamızın amacı da beni daha fazla tanımanızmış.
Hı. Evet.
Evet. Çok tanımıyorsunuz ya.
<laughs>
Biraz daha tanıyın istedik yani.
Orhan'a röportaj bugün.
He, beni röportaj yapacak.
Ne yapacağım?
Röportaj.
<laughs> O nasıl bir kelime Orhan?
Röportaj ya işte.
Röportaj.
Röportaj.
Ay ben de unuttum şimdi.
Röportaj.
Işıkta sorabilirim.
Sor söyleyin memur bey. Ben vurdum. Ben vurdum.
<laughs> Başlıyorum. Hazır mısın? İşte bir kahveni kendine gel.
Gönder gelsin.
Tamam. En sevdiğiniz aile tatiliniz?
Ne tatili?
Aile tatili.
O ne demek?
Yani family holiday.
Yani gitmek istediğim yer mi, gittiğim yer mi?
Yok, daha önce gidip de ailenle sevdiğin yer.
Hayalimdeki yer mi? Xanadu. Bodrum.
Zana da <laughs> direkt otel ismi mi veriyorsun Orhan?
Evet, direkt reklam yapıyorum.
<laughs>
Xanadu Otel. Bodrum. Güzel değil mi? Bence çok güzeldi.
Ha?
Adamlar sana bir menü veriyorlar.
Fena değildi.
Menüde 5-10 tane yastık seçmeniz için menü yapmış adamlar ya.
Tabii Orhan'ın da tatilden anladığı yatmak olduğu için direkt yastık diyor yani.
Yastık menüsü bile var yani. Herhalde ben neye gidiyorum tatile?
Yastıktan giriyor. <laughs>
Ben burada yatıyor mu sanki?
Evet, haklısın. Tamam.
Ben de öyle yani.
Evet.
Ben de öyle yani.
Tamam. İşinizde en sevmediğiniz şey.
İşimde en sevmediğim şey insanlarla muhatap olmak.
İyi de senin işin o.
Benim işim o değil işte. Benim işim, ben mutfakta duracağım. Ben orada yemek yapacağım. Yemek gelecek. Orada oraları şey edeceğim. Ne onun adı? Organize edeceğim. Öyle şeyler yani. Sevmediğim noktası o.
Hı.
Müşterilerle uğraşmak.
Evet.
Ben müşterilerle uğraşmayı sevmiyorum. Ben mutfakta durayım. Oraları organize edeyim. Arkayla gideyim geleyim alışveriş falan. Ben onları sevmiyorum. Ben müşterilerle birebir muhatap olmayı pek sevmiyorum.
Benim de en sevdiğim iştir. Böyle birebir muhatap olmak.
Çünkü insanın psikolojisini bozuyorlar yani.
Hep bir otelin resepsiyonunda çalışmak isterdim o yüzden.
Çalış da gör ne kadar zor olduğunu.
Almadılar beni. Restorana aldılar.
Uzaktan davulun sesi hoş gelir. İçine girdin mi tın tın gider.
Ama hiç de öyle değil. Ben seviyorum insanlarla konuşmayı. Biraz gevezeyim de.
İyi tamam sen konuş. Ben sevmiyorum abi.
Neyse.
Ben onun için yalnız çalışacağım bir iş bulmam lazım.
Kendi başına.
Kendi başıma olacağım. Kapatacağım kapıyı, peceyi.
Hı.
Kulaklığımı takacağım. Hiç kimseyle uğraşmayacağım ben.
İlginç.
Öyle yani.
Sizi en çok güldüren şey?
Bu nasıl bir soru? Beni her şey güldürebilir. Ben de aynı durakan da gülüyorum yani.
O zaman bir tane aklına geleni söyle.
Benim için şey yok yani. Gülmek için bir nedene gerek yok yani. Ben durakan da gülebiliyorum yani.
Deli, deli, deli. Çünkü o yüzden.
Niye Allah Allah durakan böyle gülesim geliyor olamaz mı ya?
<laughs>
Beni en çok güldüren şey...
Duragan'ı gülene deli derler.
Beni en çok güldüren şey ne ya? Öyle bir şey yok ki. Her şeye gülüyorum.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Beni en çok güldüren şey şöyle arabanın gazına bastım mıydı şöyle arkaya doğru atıyor beni. O zaman çok gülesim geliyor.
<laughs> Niye, çok mu komik?
Acayip mutlu oluyorum o zaman. Ama mutluluktan gülüyorum, komiklikten değil.
Ha, anladım.
Yani sadece komiklikten gülmez insanlar bence. Hı hı.
Bu lafı da çaktı. Tamam. Küçükken ne olmak isterdin?
Küçükken ne olmak isterdim? Küçükken hiç düşünmedim ben ne olacağımı.
Neden?
Yani şu olayım demedim ben küçükken.
Hadi ya.
Büyüyünce olarak bir şeyler dedim.
Hiç idealim falan yoktu yani.
<laughs> Büyü.
Boş. Böyle.
He, boş.
He.
Para kazanayım öyle işte.
Ta oradan paracıymışsın.
He. Yani bir meslek seçmedim yani küçükken. Ha, polis olmayı istiyordum ama onu da olamadık maalesef.
Hmm. Okey.
Hayırlısı.
Karaoke bara gitseniz ne söylemek isterdiniz? Yani hangi şarkıyı söylemek isterdiniz?
Oo, bir sürü, hangisini söyleyeyim ben sana?
Ama şimdi karaoke barda yani sonuçta böyle topluluğa söyleyeceksin ya. O
Topluluğu nasıl bir topluluk ama?
işte karaoke...
Rock müzik severlerse sevmezler benim söyleyeceğim şarkıları. Benim söyleyeceğim Musa Eroğlu'ndan Gerizler Başı, ondan sonra Mihriban, ondan sonra Halip Reyhan, bunlar.
He, onları söylemek isterdin.
Ya ben türkü söylerim yani.
Anladım.
Türkücü adam ben ya.
Hmm.
Bir de şey söylemek isterdim.
Ne?
Şu son zamanlarda moda bir şarkı var ya, ne o?
Ha.
Gözümüz yine yükseklerde mi ne o, ne var ya hani.
Yine gözümüz yüksek.
Ha işte o.
Ha.
Onu bağıra bağıra söylemeyi isterdim böyle yani.
Bak ben de onun Pinhani versiyonunu seviyorum.
Ha, Pinhanisini sevmiyorum. Pinhani böyle
Bence daha güzel söylüyor.
tarzı tutmuyor beni yani. Anladın mı?
Ha.
Öbür sesi Müslüm'e benzeyen olan daha iyi söylüyor.
Orhan da o tarzını seviyor.
Ha, ben de onu seviyorum.
<laughs> Aynı şarkıyı da seviyoruz ama farklı tarzlarda.
Dükkanların dünya saray.
Evet.
Yalnız stres basmaya başladı beni ha. Ayağımı ikisini de sallamaya başladım şu an.
Sallama ya, dur tam.
Soruları zor soruyorsun ya.
Dur. Panik yapma.
Sonu açık sorular soruyorsun.
Tamam dur, panik yok. Ay, klişe bir soru soracağım.
Ya sor bakalım ha. Ben de klişe bir cevap vereyim bana.
<laughs> Issız bir adaya düşsen <laughs> yanına alacağın 3 şey nedir?
Yanıma alacağım 3 şey.
Hı hı. Şey diyorum. Yani insan olamaz.
Biri kesinlikle telefon. Telefonsuz gitmem.
<laughs> Ya yapamazsın asla.
Telefon. Telefon anca ister istemez şarj makinesi de alırım ama o sayılmıyor galiba.
Yani telefonun yanında ekstra olur.
He. Ondan sonra
Hadi oradan yırttın.
şey çay ya da kahve içecek yani.
Hı.
Ondan sonra bir de şey
Ney?
malzeme. Duman.
Okey. Zaman makinen olsa hangi yıla gitmek isterdin?
Zaman makinem olsa yıl olarak değil de zaman olarak çocukluğuma gitmek isterdim.
90'lar.
90'lar ha.
Okey.
86 doğumluyum. Pek 90 yani.
Yani görmüştürsün.
90'ların pek başı değil de böyle biraz ortasına doğru.
Hatırlarsın. Evet.
Neyi hatırlamıyorum? Ben hatırlamıyorum ki çocukluğumu.
Ha, evet, Orhan'ın öyle bir problemi var. Orhan çocukken Alzheimer'dı.
Değil bu geçti şimdi.
<laughs> Geçti şimdi.
Çocukken Alzheimer değil ama yani
Çocukluğuyla alakalı hiçbir şey hatırlamıyor.
hatırlamıyorum.
Hiç yani. Sıfır.
Ya ufak tefek şeyler var ama yani bir büyük olaylar var ya da böyle çok akılda kalacak bariz şeyler var yani. Gerisi Yaşar'ın küçüklüğünü bile hatırlamıyorum ben.
Hmm.
Emeklediğini, yürüdüğünü hiçbir şey hatırlamıyorum.
O zaman senin çocukluğuna inmek lazım.
Ama Yaşar'ın mesela Yaşar'ın sobada yandığını hatırlıyorum mesela.
Yani
Ondan sonra ayağına çay döküldü gibi büyük olayları hatırlıyorum yani.
olaylı şeylerde. Aynen.
Bak düşmüşsün kaç sefer kafam kevgir gibi hiç onları bile hiçbirini hatırlamıyorum. Birini hatırlıyorum sadece.
İşte ne kadar şey yaptıysan beyin onları silmiş, bloklamış.
Bloklamış yani böyle düşe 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 hücrelerim hep ölmüş.
Demek ki. Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Kendimi 5 yıl sonra nerede görüyorum? Bir düşüneyim dur. Bitcoin zengin olarak görüyorum. <laughs> Evi barkı satmışsın, Bitcoin'e yatırmışsın, böyle her şey zengin olmuşsun.
Diyorsun. Hadi bakalım.
5 sene sonra nerede görüyorum? Ben 5 sene sonra aynı yerde sayarım gibime geliyor.
Diyorsun.
Ha, böyle devam edersek.
<laughs> Bu röportajdan anladığımıza göre Orhan böyle idealsiz, böyle <laughs> salmış dünyayı.
Şey, ha. Ne? <laughs> Deniz diyor ya meh.
<laughs> Meh yani.
Niye 5 yıl sonra sen nasıl kendini görüyorsun?
Ha?
Sen nerede görüyorsun?
Ben 5 yıl sonra kendimi şey görüyorum. Nerede görüyorum biliyor musun?
5 yıl sonra ben şurada tepede bizim şey var. Hawkins Hawkins'te ne görüyorum yani ev mi alabilirsek nasip olur da.
Bayağı birkaç idealini gerçekleştirmiş biri olarak görüyorum 5 yıl sonra.
Mesela böyle 1-2 milyon aboneli bir YouTube kanalı falan.
Yok hayır. YouTube'la alakalı değil.
İdeallerini ben niye bilmiyorum ya?
<laughs> Ben bir ara anlatırım sana.
Hiç benimle paylaşmıyorum vallahi.
Ben bir şey gerçekleşmeden paylaşmayı sevmiyorum.
Evet. Devam edelim.
Yapamazsam üzülürüm. Evet. Süper kahraman olsan.
Bir dakika, bir önceki soruya bir cevap verebilir miyim?
Ne?
5 yıl önce, 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorum?
Hı.
Saç ekiminde görüyorum kendimi kesinlikle. Kesinlikle şu an saç ektiriyor olabilirim 5 sene sonra.
Söz sana, işlerim yolunda gitsin. Saçlarını ben ektireceğim.
Tamam. Bu da İbrahim abime gelsin. İbrahim abimden beraber ektireceğiz Nevşehir'de.
Süper kahraman olsan hangi süper gücün olsun isterdin?
Uçmayı isterim.
Uçmak. Ha, Süpermen yani.
Böyle kulağıma da kulaklığı takayım, uçayım böyle. Hiç şarkı koyayım böyle. Mihribanlıyım.
Adamın şeyinde, ruhunda seyahatçilik şeycik var yani.
<laughs> Ya Türkiye'ye nem giderim mesela ben uçarak şuradan. Vize yok, şey yok.
Tamam o zaman
Benzin derdi yok, otel derdi yok. Şurada uçtum giderim ben.
Süpermen olmak istiyorsun.
Kulakçalığımı da takarım. Süpermen de olurum. Uçan herhangi bir kahraman olabilirim yani.
Valla bir Süpermen'in uçtuğunu biliyorum ben. Başka uçan var mı?
Değil mi ya? Iron Man ne uçmuyor mu? Spider-Man de uçuyor da Spider-Man piç piç uçuyor böyle.
Ha, gerçi öyle. Ha, pıçı pıçı. <laughs> O daha güzel uçuyor.
O değişik uçuyor. Onun da kafası döner oradan. Superman gibi yükseleceksin oradan vız.
Geçmişten bir şey değiştirme şansın olsa neyi değiştirirsin?
Oo, harika bir soru sordun var ya. Çok mu aradın bu soruyu?
<laughs> Çok aradım.
Nasıl bir şey değiştirmek istesem anlamadım yani.
Ben bir şey değiştirmek isterdim. Mesela geçmişte yaşadığın bir şey vardır. Onu değiştirmek istersin.
Ben geçmişi komple değiştirmek isterim ona bakarsan da.
Ha, okey. Evet.
Çok zor bir soru sordun şu an. Öyle bir yerden sordun ki yani böyle damardan girdin yani.
<laughs> Tamam, geçmişi komple değiştiriyoruz.
Ama bu çok zor bir soru şimdi. Yani geçmişte
Mesela bir hata yapmıştırsın geçmişte. Tüh, keşke onu da...
ben hata yapmam kardeş.
Aa, girmeyelim oralara hiç.
Ben hata yapmam.
Girmeyelim oralara hiç. Orhan eşittir ego diyoruz o zaman buna. <laughs>
Egoyla ne alakası var canım, Allah Allah. Hatasız kul olmaz tamam da yani büyük hatalarımız olmadı Allah'a şükür şimdiye kadar.
Ben hata yapmışımdır yani. Yapmışımdır. O kadar temkinli olmama rağmen de hata yapmışımdır yani.
En büyük değiştirmek istediğim şey nedir biliyor musun? Mesleğim olur.
Ha.
Yani çok uzak geçmişte değil ama yakın geçmişte bu mesleğe girmezdim yani.
Diyorsun.
Kesinlikle kendi başıma çalışacağım bir iş bulurdum.
Ha. Sarsma.
Pardon. Ya elimi koyacak yer bulamıyorum. Böyle de sanki şeyde oturuyor gibi kral şeysinde ya.
Adamı hasta etmeyiniz, sarsmayınız lütfen.
Allah Allah. Şöyle de oturdum çocuk gibi böyle.
Evet, mesleğini değiştirmek isterdin. Ne mesleği isterdin?
Evet. Diyorum ya kendim çalışabileceğim böyle.
Ön...
İstediğim zaman çalışabileceğim, istediğim zaman izine gidebileceğim.
Ha.
Böyle işçiye bağlı kalmadan çalışabileceğim bir iş mesela.
Evet.
Onun için de kendi başıma çalışmam gerek.
Yani şu hayatta patron olmak da yetmiyor.
Yok, patron olmak bir şeysi yok ki. Patron nasıl olunur? Patron sabah gelirsin, merhaba arkadaşlar dersin. Gidersin, işini görürsün, yapacağın, gezeceğin yerler var, onları yaparsın. Akşam gelirsin, güle güle arkadaşlar dersin, çeker gidersin. Bizim gibi işin içine kendini böyle dibine kadar sokarsan patronun hiçbir şeysi kalmıyor o zaman.
Evet.
İşçi oluyorsun çünkü o zaman.
Çünkü evet, sen patron değilsin.
İşe bağlıyorsun kendini.
Orhan patron değil. Ben Orhan'ı her zaman lider olarak görüyordum.
Patron, patronluk işte patronlukla liderlik yani.
Yani aynı şey değil.
Ben lider olmak hiçbir zaman istemedim. Ben patron olmak istemedim. Ben sadece böyle istediğim zaman istediğimi yapabileyim.
Bir zamanlar liderdin ama şimdi o kadar bıraktın ki kendini.
Ya bırak çünkü sevmiyorum abi, işi sevmiyorum. İnsanlarla muhatap olmayı sevmiyorum yani değilim.
Artık o da değilsin. Değil.
Her şey olacağına varıyor, ne yapayım yani.
Evet. En son izlediğim film.
En son izlediğim film Musul.
İnşallah hatırlıyorsundur.
Musul.
Ha, Musul'u mu izledin?
Aha.
Ha, benim haricimde bir film izledin yani.
Şurada oturdum izledim ya geçen gün Musul.
Ha, ben de öyle part olarak izliyorsun sandım.
Yok, ben o filmi komple izledim yani.
Hadi ya.
Aha.
Ha, okey.
Ondan önce ne izledik ki? Ondan önce de şey izledik işte.
Passenger.
Bayağı yolcu izledik. Passenger izledik. Şu uzaya gidiyor o.
Çok güzel filmdi. En sevdiğim fast food
KFC.
markası. Yani biliyordum zaten bunu.
KFC dedim akan sular durur. Onların bir şeysi var ya şu dürüm.
Evet.
Çok acılı dürüm var ya, ben seviyorum onu.
Ha, Flamin.
Çok güzel böyle flamin wrap.
Çok güzel oluyor.
Of, acı kanat.
Bardağın boş tarafı mı dolu tarafı mı?
Buyur.
Bardağın boş tarafı mı dolu tarafı mı?
Bardak bardaktır, fark etmez. Dolu da olsa boş da olsa bardak bardaktır. İçine bakmam ben. Ne işe yaradığına bakarım.
Ha, hangi durumda olduğuna göre mi?
Yani duruma göre değişir tabii ki. Çok mu daha ya? Ne kadar soru yazdın?
Ha!
20 tane soru dedin, 30 tane sordun lan be.
<laughs> 13 olmuş. Koleksiyonun var mı?
Koleksiyon?
Evet. Pul olur, peçete olur.
Yok ya, öyle kılgında bir şeylerle uğraşmam. Ben parfüm var işte, bir tek başka yok. O da koleksiyon değil hani kokusu hoşuma gidiyorsa alıyorum.
Hı. Yani.
Ama kullanıyorum da yani. Koleksiyon demek yani kullanmadığın bir şeyi tutmak demek. Ben de öyle bir şey. Ha var, eyvah, aletler var ya, benim alet çantasında yatıyor kuzuymuş gibi hepsi de.
Evet, bir sürü tornavidalar,
Ama onlar da kullanıyor yani. Bak geçen şu şeylerine çeşmeyi meşmeyi değiştirdik, lazım oldu hepsi.
çekiciydi falandır filandır. Tabii canım, ben seviyorum onları.
Yani dükkandan hem bir sürü malzeme değiştiriyorum ben.
Ve bir erkeğin kesinlikle öyle bir takım çantası olması lazım.
Evet ama garajınız varsa olsun. Garajınız yoksa şöyle küçük bir tane idare eder.
Evet.
Aşağı şey gardırobı şey doldu.
Bizim evi bir görseniz yani takım çantalarından şeyinden malzemelerinden geçilmiyor. Yarısını dükkana bıraktık ki yer kaplamasın yani <laughs> o derece.
Ya ileride işte garajım nem olursa öyle uğraşırım onlarla diye ucuz ucuz alıyorum hemciden.
Hmm.
Gördükçe. Birikim ileriye yönelik. Emekli olacağız ya inşallah.
Ha, Orhan 5 sene sonra emekli inşallah.
Hı.
<laughs> 5 duyundan hangisi daha güçlü?
Beş duyu.
5 duyun ne senin?
Tat.
Ha, tadın daha mı güçlü?
İşte duymak, görmek. Ne şey soluk, aman şey koku.
<laughs> Geçen hafta Deniz'le işlemiştik biz bu konuyu.
Bir tane daha vardı, ne o?
Ha? Bir dakika, ne dedin? Görmek, duymak,
Görmek, duymak, koku,
hı, dokunmak.
dokunmak.
Neyi eksik saydık? Tad almak.
Ha, tat dedik ya, tat, koku.
Tat, duymak, koku, göz, doku.
Bak şöyle say. Tat, koku, göz, kulak, doku.
İşte tamam, 5 oldu.
He, neydi soru neydi? <laughs> Soruyu unuttum. Soru neydi? Bunlar hepsi var bende, evet.
5 duyundan hangisi daha şey yani? Daha güçlü?
Hiçbiri de güçlü değil. Benim beynim hepsinden daha güçlü. Hepsini çünkü beynim yönetiyor. <laughs>
Hayda.
Beş duyumdan gözüm görmez, kulağım duymaz. Ondan sonra ne tat, pek tadına aram yok. Kokuyla da aram yok. Dokunmadır ya. Dokunarak yani aletlerinden tutuyorum.
Evet, çok ilginç. Hmm. Benim de şey koku.
Malum gözüm görmüyor, biliyorum.
Koku alma benim iyi.
Ya onu biliyorum canım.
Tat da iyidir ama benim.
Dokunma diyelim buna da.
Devamlı düşündüğün 3 şey.
Devamlı düşündüğüm 3 şey.
Para, para, para. <laughs> Mı acaba?
Yok yani para yani para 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 da insanlara daha nasıl fazla yardım edebilirim bunu çok düşünürüm her zaman.
Anladım.
Ondan sonra daha fazla ne dedim para kazanırım onu düşünüyorum. Bir de şu mesleği nasıl değiştiririm onu düşünüyorum. İyi mi? Hoşuna gitti mi? <laughs>
Sevdim. Güzel. Beğendim. İlk sevdiğin.
Buyur.
Your crush. Your first crush.
Böyle bir şey yok. O nasıl bir soru ya?
Ya ilk, Allah Allah ilk.
Hayır canım, Allah Allah, niye söyleyeyim?
Ne, ay saçmalama, benden mi saklıyorsun?
Senden saklamıyorum ben, milyonlarca <laughs> insan izleyecek bunu.
<laughs> Tamam. Şöyle o zaman şöyle söyle. Yani senden büyük biri miydi? Mesela hani olur ya böyle
Hayır canım, illaki sınıftan biridir yani. İlkokuldan hem okurken.
ve hatırlamıyorsun bile.
İlkokulda evden okula, okuldan eve yani. İlkokuldan biridir illaki. O zaman çocukluğun vermiş olduğu heyecan falan.
Ha, anladım. Ya hatırlamıyorsun. Çok da kaç yaşındaydın?
Arkadaşların birbirine verdiği gaz. Sen kimi seviyorsun? Senin kız arkadaşın var mı falan.
Kaç yaşındaydın?
İlkokul işte, ilkokul biri sayma, ikiyi sayma. İlkokul 5 neyimdir herhalde. Şöyle ortaokula doğru.
Şaka. Ta o zaman mı aşık oldun sen ilk?
Ya bizim aşkına meşkine ne işimiz var biz işinde gücünde adam çocuklardık ya. <laughs> Sokakta oynamaktan kızlar gözümüz mü gördü?
Hayda. Tamam. İlk mesleğin.
Ne?
İlk mesleğin.
İlk mesleğim internet kafede çalıştım. Yo, ondan önce Kundura'da çalıştım ama onu çalışmak diyemek pek.
Satış danışmanlığı o zaman.
Ayakkabı ne satış danışmanlığı ya. Amcamın işte amcamgilin dükkan vardı. Orada gidip geliyorduk işte.
Gidip geliyordun da satış yapmıyor muydun?
Yo, orada elimizi bağlıyorduk, duruyorduk. Gelene gidene çay may getirip götürüyorduk.
Ha, okey. Tamam.
Yani adam akıllı çalıştım. İnternet kafe var ilk.
Hmm.
O da amcamın internet kafesi. Erhan amcam.
Ya bu soruyu soracağım ama cevabından çok korkuyorum.
O zaman sormasan mı acaba?
Vallahi şimdi senin ego tavan yapacak yine.
Pas geçebilir miyim? Oo, öyle bir soruysa sor, patlat gelsin haydi.
Ne olursun kendini deme.
Tamam yok, ben ne zaman gelme?
Tanıdığın en zeki kişi.
Ben.
<laughs> Biliyorum ben başıma geleceği.
<laughs> Benim abi. Tanıdığım en zeki insan ben kendime göre benim. Herkesinki kendine göre kendinidir. Tamam, tanıdığım ben varım bir tek, başka kim olacak?
Bir de ben varım işte.
Ya benden sonra sen o zaman.
Hı, hadi bakalım.
Ama ben ilk yani bir tek tek geçerim.
Hı. Bir hayvan olsan ne olurdun?
Bir hayvan olsam ne olurdum? Ben kesinlikle kuşmuş olurdum ya.
Kuş.
Ben uçmayı istiyorum.
Evet.
Yerden yükselmek istiyorum artık ben, anladım. <laughs>
Anladım.
Sürünmek istemiyorum artık. Uçmak istiyorum. Özgür olmak istiyorum. Bak özgürlükten geliyor işte bu da. Ben özgür olmak istiyorum artık.
Evet.
Anladın olayı?
Tamam, seni azat ediyorum o zaman Orhan. Orhan'ı birazcık daha tanımış oldunuz. Tanıdığınızı iyi mi ettiniz, kötü mü ettiniz bilemedim.
Ne yaptık ya? Kime ne yap? Kime ne zararımız var ya biz?
Şu anda ben bile şüpheliyim. <laughs>
Karınca incitmeyen adamlarız ya. Ha biraz egolu diyorsun, bilmem ne diyorsun ama bilmiyorum o da ne kadar doğru yani. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Yok, yok.
Egolu muyum sizce ya? O aklımdan söylüyorum ben ya.
Yok, böyle konuştuğuna bakmayın, şey değil yani. Kimseyi incitmez.
Pambık gibi adamım ben ya. Biraz fazla sallanıyorum ayrı.
Orhan'ın egosu kendi kalkanı aslında.
Ben neymişsin arkadaş ya sen de Allah. <laughs> Sen şu fikirleri kameraya kapat da bana aklındakilerini bir söyle bakayım benimle ilgili. Sen hayırdır? Kalkan malkan, ego.
Evet, egon senin kalkanın.
Ne egom var benim ya?
Ya ben ben diyorsun, daha ne?
Kavga çıkacak şimdi.
Ben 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 diyorsun.
Ya ben de etrafımda benden zeki adam var mı?
Bak.
En zeki benim. <laughs>
Bitti sorular. Terledin mi?
Yok, hiç gayet rahatım yani.
Hı. Sorular seni terletmedi mi?
Bildiğim sorular olduğu için.
Nasıl bildiğin sorular? Aklına geldi yani böyle şeyler soracağım.
Hayır yani onlar soracağın aklıma gelmedi tabii ki de. Cevabını bildiğim sorular yani. Anladın mı?
Ha, anladım. Tamam.
Sen sordun, ben şakır şakır söyledim yani.
Bak. <laughs> Al işte ya. Şaka maka seviyorum bu halini. Kendine güvenen erkek modeli.
Kendine güvenden alakası yok ya. Allah akıl vermiş ki akıl bedava ya, bedava.
Bak. Bak.
<laughs>
Kendine güvenen erkeksin işte.
Evet.
Yani kötü bir şey söylemedim.
Tamam.
Çok fevridir ya.
Ego mego dedin, biz şeyimizi kırdın burada.
Yok, ego güzeldir. Tabii yeri şey oldukça.
Ne?
Aşırıya kaçmadıkça ego güzel bir şey yani.
Hani?
Ama bazı egolar insanları...
Bak bak nasıl böyle kameranın arkasında nasıl artist artist konuşuyor, nasıl beni cinlendiriyor ya.
<laughs> Ya bir şey demiyorum. Hayır bak. Bazen şöyle ki ego güzel bir şeydir sonuçta. Ama egonun fazlası insanı şey yapar. Anladın sen onu.
Ego var rezil eder, ego var vezir eder diyorsun yani.
Olur olur. <laughs> Seviyorum seni.
Kameranın arkasından artist artist konuşuyor ya.
Nasılmış tek başına olmak?
İlk defa değil ya, daha önce de yaptık bu işi biz.
Tek başına.
Evet.
Ne zaman?
Deniz'le. Sen mi vardın o zaman yanımızda?
Ha.
Vlog çektik sana kocaman.
Ha.
Boru mu? <laughs>
<laughs> Çok güzeldi. Devamını bekleriz. Olur mu?
Valla bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Gamze sordu, ben söyledim.
Evet.
Eğer siz de sormak istiyorsanız aşağı yorumlara merak ettiğinizi hakkında yazabilirsiniz.
Evet, zaten Orhan hepsine cevap veriyor.
Sorabilirsiniz. Ben genelde cevap veriyorum yani. Eski kanalda daha çok cevap veriyordum. Yeni kanal aklıma gelmiyor girmek.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Büyük bir ihtimal çoğu insanın da aklına gelmiyor <laughs> yeni kanala girmek. Öyle bir problemimiz var.
Ya da şey oluyor hani yorumlara bakıyorum. O ara bir işim çıkıyor. Müşteri geliyor. Sonra unutuyorum geri onu ben. Ne yapacağımı. Ama siz yazın, ben cevaplarım yani. Vaktim gördükçe, baktıkça şey yapıyorum.
Orhan'ı görmediğini ben söylüyorum zaten Orhan'a.
Yani çoğuna cevap yazıyorum zaten farkındaysanız.
Orhan diyorum çabuk şu videoyu aç.
He.
Ona bak. Hemen.
Mesela eniştemle yorum yaptığım ben cevaplıyorum onları.
Eniştem dediğin? Özgür enişte.
Özgür eniştem ya.
<laughs> Eniştem deyince millet nereden bilsin enişteni?
Ha. O bana yazıyor, ben ona yazıyorum işte.
Atışıyorsunuz.
He, atışıyor.
Evet, bir videonun da burada sonuna geldik. Playback yap bana. Bak şimdi.
Yapıyor işte.
Hani o tutmadı ağzın.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz demen lazım senin.
Tamam. Bir.
Bulunuyoruz, geliyoruz deyip duruyorum.
Tamam. Tamam söyleyeceğim. 1, 2, 3. Evet. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> İzlediğiniz için... Dur. Ben de söyleyemedim. Konuş ya.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Gamze sordu, ben cevapladım. Bir dahakine de büyük ihtimal ben sorarım, Gamze cevaplar gibime geliyor.
Yok ya, istemiyorum ben.
Biraz da Gamze'yi tanıyalım. Biraz daha tanıyalım, daha doğrusu tanıyor zaten de. Biraz daha tanıyalım.
Hadi bakalım.
Ya beni sen niye kesiyorsun lan? Unuttum bak ne diyeceğim. Güzel konuşuyordum işte ama.
Görüşürüz dedin. Hoşça kalın dedin.
Hoşçakalın hoşçakalın demedim ben.
Ha yok demedim, pardon. Ne demiştin ya?
Nasıl kıvırıyor kameranın arkasında ya. Bir görseniz halini var ya.
<laughs> Görmesinler şu andaki halimi.
Ya bir git. Bak unuttum, görüyor musun ne diyeceğimi?
Cevap veririm demiştin yorumlara.
Sormak istediğiniz varsa özel genel aşağıya yazın.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bir de abone olduysanız şu zil var ya, şu şurada oluyor galiba. O zil tuşuna basmayı da unutmayın. Video geldiği zaman haberiniz olsun. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Günaydın. İyi öğleden sonraları. Artık ne zaman izlerseniz videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.